Yeter.
Harbi yeter.
Yani bak saat 10. 10'u 5 geçiyor. 6 geçiyor.
Biz kaç?
8.20'den beri hazırlık yapıyoruz.
Ben bir nefes almak istiyorum ya. Benim şu an oturduk da ben daha bir şey konuşabilecek durumda değilim yani.
Gerçekten bayılacağım. Bayılacağım.
Bir de bir kahve var ya, ben beyaz tişört giydiğim zaman bir şey üzerime dökme korkusu oluyor.
Aman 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 aman. Vallahi uğraşamam ya.
Kötüyü de çağırmayayım.
Yani şimdi şöyle kısa bir giriş yapacağım. Biz ne yapıyoruz? Yani niye başladık? Benim 8-9 aydır falan işte aklımda olan bir şeydi. Bir kere böyle ben bunu dile getirdim. Daha sonrasında işte sen yana geldim. Böyle yapar mısın, ister misin falan filan. O da seve seve dedi. Böyle biz bir iki deneme videosu zaten çektik. Orada ne yok? Şimdi arka plan perde yok, mikrofon yok falan filan. Bu süreçte de zaten bizim hani bu tarz hazırlanmalarımız oldu. Şimdi sonunda buradayız abi. Hazır mısın?
Ya hazırım. Çok iyi girdin. Bu arada ben hani başta şey dedim ya, biraz normal konuşuruz öyle gireriz.
Hı hı.
Öyle bir girdin ki bir şey diyemedim yani.
<laughs>
Bu kadar beklemiyordum ben. Yani şu an bir stüdyoda değiliz.
Hı.
Hani baktığın zaman senin üst katındayız.
Evet.
Ama burayı o kadar iyi ayarladık ki yani perdesinden tut mikrofonuna, işte kameranın açısına, ışığına, elimizdeki malzemelere göre olabilecek en iyi senaryodayız şu an yani.
Tabii. Bence de, bence de. O yüzden biraz içim rahat yani.
Ha, çok iyi. Bak harbi bu kadar beklemiyordum.
Hı hı.
Bunlar da yeni kupalarımız. Daha ilk.
Evet.
Bence tatlı oldu yani.
Yaptırdık. Bence de güzel.
Ya başlangıç için iyi bence.
Klasik. Aynen aynen. Şimdi abi bu kanalda ne olacak? Bunun işte Instagram ayağı, TikTok ayağı, Spotify ve YouTube kısmı olacak. Zaten her birinde kanallarımız açıldı. TikTok'tan da şeylerden de bütün yani kısa bir ara official olarak adları aldık. Şimdi Instagram ve TikTok'ta zaten bizim Reels ayaklarımız olacak. Videolardan kesitler ya da senin hazırladığın, benim hazırladığım aynı şekilde sorular olabilir. Reels içerikleri olacak. Bunun yanı sıra YouTube'da ve Spotify'da uzun hali olacak. Herhangi bir şekilde izlemek isteyen, yemek yerken video izleyen tayfa olsun. Podcast dinlemeyi seven insanlar olsun falan filan. Bunların sayısı böyle aşırı fazla olmasa da yine de oradan izleyebilirler.
Değil, evet.
Abi çok uzatmadan ilk konumuza başlayayım. Yaz geliyor. Yaz insanı mısın, kış insanı mısın?
Bence ben kış insanıyım. Ben soğuğu seviyorum. Bir kere sıcağı hiç sevmem.
Hı.
Hiç.
Ki çatı katındayız şu an, bayılacağım.
Ki benim çok mantıklı bir düşüncem var. Niye diyeceksin? Dışarıdayken bence soğuk havayı önleyebilecek önlemler alabiliyorsun. Ama sıcak havanın çözümü yok. Ama işte tatil olsun, işte yazlık olsun, yaptığım planlar olsun çok cezbediyor insanı doğal olarak.
Her sene gidiyor musun tatile?
Her sene gitmiyorum tabii ki. Artvin'e gidiyorum.
Bir Artvin var, Artvinliyim ben.
Çok giderdim ben. Artvinliyim. Çok gururlandım sana. <laughs> Neyse, yani sadece şunu söylemeye bekledim yani.
Ahmet Sinan 08.
Bir Artvin serüveni oluyordu sürekli ama son 2-3 senedir gitmiyorum. Onun dışında işte bir de tatil ekleniyor. Öyle yani bir köy oluyor, bir tatil oluyor.
Hı hı.
Köy tatili oluyor vesaire. Tabii şimdi büyüdükçe hem üniversitede işte staj olsun ya da arkadaşlarınla yaptığım planlar olsun bir tık o sekteye uğrayabiliyor. Senin?
Abi ya yaza bayılan bir insanım. Ben Temmuz doğumluyum zaten. Yani biraz yaz insanıyım.
Ben sana direkt yaz insanı derim ama.
Benim için kış battaniyenin altına girip Harry Potter ve Friends izleyerek geçer abi. Ve böyle geçmelidir de. Anladın mı?
Yani.
Baştan Harry Potter ve 10 sezon Friends izleyerek her kış geçer. Acayip severim. Kışı da bu arada. Ama şimdi yazında farklı şeyleri var yani. Hakikaten insanın ki içi açılıyor.
Aa, o kesin ya.
Mutlu oluyorsun, anladın mı? Hani çok tatile giden biri değilim açıkçası. Şimdi son yıllarda böyle tatil maceralarım var. Böyle bela çeken bir insanım. Yani benim her seyahatim falso abi. Her seyahatim falso bak. Ya yemin ediyorum.
Hep başına bir şey geliyor.
Yani hep yani hep. Şimdi bir gün şeye gidiyoruz. 2018'de işte Zeytin Rock Festivali'ne gidelim. Tabii Talat'la gidiyorum. Orkun da şeyden İzmir'den gelecek. Yani çok basit bir hikaye de hani sadece burada bahtsızlığımı belirtmek için söylemeye çalışıyorum. Kamil Koç'un servisine bindik. Çantaları dizdik. Gara gideceğiz. Orada otobüsün servisine bindik. Böyle bir şey oldu. Çantalar devrildi, tamam mı? Talat'a da dedim ki bir baksana kimin? Dedi ki bak Efe bizimkiler değilse ben de hiçbir şey bilmiyorum. Bak 38 kişinin falan çantası dimdik duruyor. Bir ben bir Talat'ın çantası yerde abi. Ya bu var ya hiçbir şey değil.
Çantada kırılacak bir şey yoktu mu?
Ya yok da benim çantam, anladın mı yani?
Ha tamam, komik. <laughs> Senin yeni benim kafama laptop düşmüş ya.
Orada yine düşen benim çantam ya.
Cidden otobüste ya.
Nerede düştü abiler?
Ya Tekirdağ'dan dönüyordum. O yukarı koyuyorlar bir şeyler. Ben de çantamı koymuşum direkt çıkarım diye. Yatıyorum uyuyorum ki uyuyorum klasik yani. Giderken bir anda kafama bir şey düşüyor ama sert yani böyle yarıldı sandım ya.
Ne yapıyorsun ya?
Herhalde gittim bayıldım yani.
<laughs>
Bir baktım benim laptopum. Ya bir de var başkasının olsa hani kırılacak bir şey olmasa neyse hani kafamla kalırım.
Evet.
Bir baktım laptopum yerde. Allah'tan bir şey olmadı da hem kafama hem laptopa.
Ya abi gerçekten ya bitmiyor bitmiyor ya.
Devam ediyor. Çok komik bir anıydı ya.
Bu yaz var mı planın?
Bir yurt dışı planım vardı. Olmadı biliyorsun Almanya çalışma süreci.
Hı hı.
Senin?
Ya hiçbir şey yok yani. Hiçbir planım yok. Geçen sene müthiş bir yurt dışı seyahati yaptım yani. Almanya ile başladı. Oradan İtalya'ya geçtim. Döndüm. Kasım'da da bir Barcelona'ya gittim geldim falan. Yani müthiş bir hakikaten 3 tane tatildi yani. Hani her birisi. Biz daha çok öncesinden bir İtalya planı yapmıştık. Aslında çok güzel plandı. Ya 4 kişi yaptığımız plana 2 kişi gelemedi. The Weeknd'in konserine bilet aldık. İşte 9 ay öncesinden falan yani. Milano'ya geçtik. Milano süperdi. Bizim Milano'dan sonraki rotamız Floransa. Şimdi Floransa'da şöyle bir sıkıntımız oldu. Haritaya baktığımızda harita zaten böyle merkez uzak gözüküyor, tamam mı? Ama oraya gittik. Çok inanılmaz bir yerde oğlum yani. Gidilmiyor hiçbir şekilde. İşte soruyoruz. Bu buraya nasıl gidilir? Yok diyor. Herhangi bir...
Ulaşım yok.
Ya tabii yok. Adam bunu söylüyor.
Araban olacak.
Yani ya arabayla diyor ya taksiyle. Taksi parası vermek zorunda kaldım İtalya'da.
Yurt dışında. Uf.
Evet.
Bir de o mesafe.
Abi gittik otele. Otelde şöyle bir sıkıntı yaşadık. Kadın dedi ki siz dedi rezervasyonu bir kişilik yaptırmışsınız dedi. Ve biz iyi bir para ödedik yani nispeten. Dedik ya nasıl bir kişilik yaptırdınız? Ben döndüm dedim ki yani bir kişilik mi yaptırdın? Yani nasıl böyle bir şey olur falan.
Sonra kadın dedi ki işte 70 euro daha ödemeniz lazım. Ben de kadına şunu sordum. Ben şimdi bu 70 euro öderim. Fakat ben buradan merkeze nasıl ineceğim? Kadın demez mi? İnemez. Acayip canım sıkıldı ve yani sinir krizi geçireceğim yani. Çıktık kapıya ve 50 euro taksi parası verdim gelirken. Hani 70 daha benden burada istiyor.
Ama dile kolay aslında. Oradayken üzmüştür yani ya.
Ya şu an hani gülebileceğimiz şeyler bunlar ama bayılacağım.
Evet evet.
Hava 38 derece falan. Sonra ben dedim ki biz de burada kalmayalım. Bunun iadesini alabiliyorsak da bunu dedim alalım. Ben neyse vereceğim abi artık.
Çok mantıklı.
Yani çık giren girdi, anladın mı? Yapacak bir şey yok. İşte internetten başka bir yerden rezervasyon yaptırdım, merkeze yakın bir yerde. Çıktık gittik, hiçbir şey yok. Floransa otoyolunda otostop. Bir saat boyunca kimse durmadı. Ya bayılacağız artık ama yani. Neyse sağ olsun bir tane adam durdu. Benim yanımdaki kişi de poşetini unuttu.
Hı.
Poşetin içinde de hani nispeten pahalı sayılabilecek bir şeyler var. O da gitti abi. Yani bir ikinci, üçüncü falsomuz artık yani.
Bu kadar talihsizlik yani. Bir şey, neyse bir şey demiyorum da.
Efe Serinyel yani. Çekiyorum yani. Yani işin sonunda biz oraya vardık. Yani çok şükür güzel bir tatil yaşadık. <laughs> Tatilin sonunda da ayrı bir aksilik. Son saniye dedik ki Akbil'i basmayalım dedik, tamam mı?
Niye?
Ya yakınımızda değil, uğraşacağız ve kimse bakmıyor, kontrol etmiyor. Ya ben bunu dedim ya. İçeri iki tane girdi artık, bilet kondüktörüm kim bilmem ne. Pasaportlarınızı çıkarın dedi. Çıkarttık. Çok güzel de bir cezamızı yazdı bize.
Şaka yapıyorsun ya.
50'şer euro.
Oha.
Ve müthiş bir hikaye olarak döndük yani. Talihsizlik üstüne talihsizlik.
Bazen böyle tatillerde bu tip anılar yaşamak akılda kalıcı yapıyor.
Hı.
Ama bu kadarı da biraz fazla yani. Ben de şimdi komik bir anı anlatacağım. Tatildeyken, güneşlenirken ben hep böyle bir saçımı açma hevesim olur. Bir değişik bir şeyler deneyeyim işte yapayım falan filan. Eskiden böyle bir papatya çayım olurdu, böyle suyum vardı, sıkıyorsun açılıyor hafif falan.
Hı hı. Papatya suyu.
Çok amatörce yani. Sonra bunun bir spreyi varmış. Böyle kafana sıkıyorsun, bekletiyorsun, açılıyor. Sıkıyorum. Genelde tam oluyor. Yani normal süresinde beklediğim zaman. Bir gün işte kuzenim dedi gel ben sıkayım sana falan. Böyle bir saçıma bayağı bir sıktı yani, sıkıntı yok. Gittik biz denize. Ben tabii işte klasik havluyu ser, işte bir hazırlığını yap, işte kulaklığını tak.
Hı hı.
Yattım. Kimse beni uyandırmasın, ben 4 saat öyle yatarım. Öyle bir rahatsızlığım herhalde. Efe sen bir uyuyakal. Sonra kimse de bir şey dememiş ya. Bu çocuğa alışmışlar yani.
Gerizekalı.
Bu çocuk orada zaten bayılıyor. Kimse herhalde saçımda şey olduğunu hatırlamıyorlar, o sprey olduğunu.
Ha,
Bir uyandım. Zaten o tepkilerden anladım yani. Saçım turuncu. Bak sarı değil.
gerçekten.
Bak sarı sarı olsa diyeceğim ki hani geçen sene.
Ne zaman dedin? Allah aşkına fotoğrafını göster.
2 sene önce. Fotoğrafını göster. Ben sana gösterdim fotoğrafını ya.
O kadar turuncu gör.
Ya Cennet Mahallesi'nde bir Selim var. Böyle saçını açıyor ya. Ya normalde bir de şey ne dediler? Tarık Mengüç.
Ya gözümün önüne gel.
Tarık Mengüç müydü adam turuncu? Ya benzetimleri görme.
Evet, evet.
Normalde alınırsın ya, aynısıyım. Hani bir şey kızamıyorum da.
Dedim ne yapacağım ben? Bir de şöyleydi o. Yazlık bir yer olduğu için beni bir süre şey yaptılar. Hani Sinan çok da kötü durmuyor. Hani çok sırıtmıyor.
Hı hı.
Bir de bronzlaşmışım. Hani beyaz tenime o turuncu belki o kadar sırıtmaz.
Evet.
Ama zaten kapkara olmuşum. Saçım turuncu. Beni bir ikna ettiler bir hafta. Buraya geldim. Tabii canım arkadaşlarım, canım dostlarım. Beni bir dalga geçiyorlar. Sinan nasıl böyle dolaşıyorsun?
İlk tanışmam var ya, mahvederdim seni ya.
Git saçını kestir. Ya zaten herkes yaptı. Emin ol herkes yani.
<laughs>
En son saçımı boyamak zorunda kaldım. Aslında şöyle benim de beğendiğim bir evre olmuştu o söylemlerden dolayı. Sonra bir baktım Sinan çok da kendini kandırmadı.
Boyadın lan abi.
Boyadım.
Bildiğin boyattın yani.
Küllü kumral.
<laughs> Ya, <laughs>
Boyatmayı ben kendim boyadım. Saçım bayağı koyu olmuş yani.
ya sen nasıl bir adamsın ya.
Komik.
Allah'ım ya Rabbim.
Ve hani baktığında ne gerek var? Yat işte ya. Normal yat güneşlen yani. Benim ikinci derece yanık olmuştu bir de böyle bir hikayede. Yine güneşlenirken.
Güneşlenmekten.
Yine o da uyuyakalmıştım ya da çok mu yatmıştım? O gün bir şeyim yoktu.
Ya Sinan yani nefret ediyorum.
Bir dakika ama bak.
Sen ve uykudan nefret ediyorum ya.
Ben aslında uykuyu bu kadar seven birisi değilim ama çok uyuyakalıyorum. Yani
Oğlum bayılıyorsun sen. Seninki uyuyakalmak değilsin ama ben uyuyakalıyorum. Sen bayılıyorsun. Abi uyuyakalır hiçbir yere gelmez.
neyse artık. Ama bak o gün de bir şey yoktu yani. Sadece güneşleniyordum. Hani normal kızarmıştım hafif. O gün hiçbir şey yoktu. Aradan böyle bir 3-4 gün geçti. Bir gün uyandım mesela o güneşlenmeden sonra uzun süre olan. Her yerim kaşınıyor. Ama böyle var ya derimi şey yapacağım yani böyle kazıyacağım yani.
Bu kadar.
İşte duşa girdim direkt. Su değerken hiçbir sıkıntım yok. Sudan çıkıyorum tekrar kaşınmaya başlıyor. Direkt doktora koştum. Dedi ki ne yaptın sen dedi kendine. Dedim işte hocam güneşlendim yani falan. İkinci derece yanık olmuş dedi. Hani zaten ona doktorun bir yüzündeki o mimiği görsem utandım yani. İlaç verdi. Geçti sonra.
Ya abi bir de yani seni bir senedir tanıyan benim yani, anladın mı?
Bu kadar ama çok da böyle bir anım yok.
Ben senin işte çocukluğunu bilen erken Özkan'ı, Berkan'ı ne bileyim yani Karadeniz'i düşünemiyorum yani artık.
Bu kadar uyuyakalmıyorum. Şu an çok yoğun geçiyor. Bak ben ona yoruyorum.
Yani bezdirdim be adam. Var ya bak, uykusuz bir şekilde yaşayabiliyorsam uyumam. Hayatta uyumam.
Değil mi? Daha günü verimli kullanmak.
Bir tane hap atsam uyku ihtiyacımı giderecek.
Ki
Hayatta uyumam. Mesela uyku vakit kaybı olarak geliyor. Ben telefonla takılıyor olmak bile. Şimdi ben şey değilim yani işte vaktim sürekli verimli geçirilen falan yani bir insan değilim.
<laughs> çok bu hoşuma geldi.
<laughs> Yani öyle bir şeyim yok.
Yok ben öyle anlamadım bilmiyorum.
Öyle bir taşak geçti ki bu arada ya.
Ya, yok.
Neyse.
<laughs>
Sadece diyorum yani benim film izlemem bana kar geliyor yani. Uykudan ziyade çok da kar geliyor, anladın mı?
Yani keyifli bir de ya. O yatakta öyle vakit geçirmek de güzel.
Öyle abi öyle. Kesin.
Şey soracağım hazır muhabbete geçmişken hani kafeden bahsediyoruz. Bence kafede çalışmak üniversitedeki öğrenciler için çok iyi bir sektör.
Kafe ya.
Hani çok uzun bir süre çalışmasan da bence her öğrencinin görmesi gereken bir yer gibi düşünüyorum ben.
Evet. Hı hı.
Çalışması için. Çünkü baktığın zaman ben birçok farklı sektörde çalıştım. Hani işte Migros olsun, Valelik olsun vesaire.
Senin yelpaze geniş biraz.
Ya gerçekten. Ama mesela kafe daha öğrenci işi. Hem oradaki muhabbet olsun, ortam olsun, hem gelen insanlar olsun.
Tabii.
Çok daha tatlı bir iş gibi geliyor bana. Senin fikrini merak ediyorum.
Ya abi birincisi bir insanın gerçekten çalışma hayatını görmesi gerekiyor. Yani bir gencin değil. Ve bunu en iyi bana sorarsan hizmet sektöründe görürsün. Kafe olarak sınırlandırmayacağım ama hizmet sektörü diyeceğim buna.
Tabii tabii anladım.
Niye kafe? Zaten yani kafenin bizim çok küfür ettiğimiz kısımları var ama Acayip bir şey katma durumu da var. Bu işte hizmet sektöründe ön tarafta kesinlikle başlanması lazım. Çünkü abi en bok insandan en kibarına kadar. Hakikaten hepsini tanıyorsun yani.
Şimdi birkaç soru hazırladım sana. Üstünde konuşabileceğimiz. Onlardan soracağım.
Hazırız abi.
İlk sorum şu. İleride sana iki seçenek sunacaklar.
Hı hı.
Ya ne zaman öleceğini bileceksin ya da nasıl öleceğini. Hangisini seçerdin?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Nasıl öleceğini bilmek ne demek biliyor musun? Uykunda öldün cevabı gelirse sıçtın.
Sıçtın. Her gün yatıyorsun zaten.
Her gün o korkuyla yaşayacaksın. Ya da denizde boğularak öldün. Hiçbir zaman denize giremezsin. Hayatını mahveder bana kalırsa. Şimdi ne zaman öleceğini bilmekte yine farklı sıkıntıları da var. Yakın bir zaman gelirse ya uzak bir zaman gelirse farklı farklı problemlere sebebiyet verebilir. Ama ben bunu abi ne zaman öleceksin cevabını veriyorum.
Bence de ne zaman ya. Ben de şimdi soruları hazırlarken düşünüyorum.
Hı hı.
Yani 2 yıl sonra Allah korusun. 2 yıl sonra mesela bazı çok kasmazsın anladın mı hayatı. Dersin zaten süre belli. Ve keza zaten eninde sonunda öleceğimiz belli olduğu için bence zaman o kadar önemli olmaz nasıla kıyasladığım zaman.
Evet.
Yani 80 yaşında olurdu. 80 yaşına kadar yine devam edersin.
Hı hı.
Ama işte nasıl öleceğini bildikten sonra yanarak diyor mesela ateş gördüğünde sen bittin yani.
Aynen.
İkinci soruyu soruyorum.
Hı hı.
Issız bir adada plajı olan lüks bir evde mi yaşamak, internet bağlantısı olmayan yanında bir iki kişi bulundurabildiğin. Bu birinci seçenek. Yoksa internet bağlantısı olan ultra lüks bir yer altında mı yaşamak? Bunda da yanında herkes olabiliyor.
Ya benim için ha, gram düşünülecek bir soru bile değil. Yeraltı. Çünkü
Ama dışarı çıkamıyorsun yer altında.
hiç problem değil. Yani olay abi tamamıyla şey.
Ama dışarı çıkamıyorsun.
Hiç önemli değil. Ben çok sevdiklerime bağlı biriyim. Ve hani sevdiklerine bağlı biri olduğum için de bu sadece şey de değil. Sadece eşim de beni kurtarmaz. Ya sadece en yakın arkadaşım da beni kurtarmaz. Benim sevdiklerimle olduğum yer benim evimdir. Ya yeraltı ya da bir başka yer. Hani hiç fark etmez. Benim için önemli olan bu. O yüzden ıssız yer değil.
Ya ben buna katılmıyorum. Şöyle. Tamam. Şimdi yer altındasın, lüks, sevdiklerim var, arkadaşlarım var. Çok okey ama full oradasın. Yani ne bir güneş, ne bir işte dışarıda bu sahil mahil dışarı çıkamıyorsun ya ve bence bu kıyamet falan gerçekleşmediği sürece hani yer altında yaşamak zorunda olmadığın sürece çok kötü bir senaryo.
Hı hı.
Kim olursa olsun yanında.
Tabii kötü.
Ama bence ıssız bir adada yani böyle plajı olan olsun, lükslük olsun 2-3 kişi olacaksa benim yanımda. Tabii şimdi seç deseler seçemem ama çok daha okey geliyor bana. Hem ya ben çok kalabalık seven bir insan da değilim.
Hı hı.
Severim yerine göre ama ikisinden birini uzun bir vadede seçecek olsam Dışarıda olmayı daha tercih ederim ben
Bence yanılıyorsun.
yani.
Çünkü tatminlik abi tam olarak bulunduğun yerden ya da yaptığın aktivitelerden gelmiyor.
Bence bu böyle. Kesinlikle. Tatmin olduğun insanlar kesin yanındakiler önemli bak. Şunda çok haklısın. Nerede olursan ol.
Hı hı.
Yanındaki insanlarla olduğun yerdesindir. Ama kapalı bir alan. Bir kere özgür değilsin yani.
Yine de abi ne olursa olsun ben sevdiklerimle olayım çöpte işim yani.
Ya ben de sevdiklerim olayım. Şimdi böyle deyince de şey gibi oluyor. Sinan bütün arkadaşlarını bıraktı.
Kimse benim umurumda değil falan.
2-3 insanı seçti.
<laughs>
Asla öyle bir şey yok da.
Ya anlıyorum anlıyorum hocam ya.
Yani bilmiyorum. Ben... Tamam.
Diyelim.
Şimdi üçüncü sorum. Sütlaç mı kazandı mı?
Sütlaç mı kazandibi mi? Sütlaç. Kesinlikle sütlaç.
Bence de sütlaç. Zaten benim cevap yani direkt sütlaç da şey daha ya bunun daha böyle bir genel bir sorusu var.
Ki kazan senin direkt yani en sevdiğin.
Sütlü tatlılar mı yoksa şerbetli tatlılar mı diye.
Tartışması. Sütlü tatlı tatlıcıktır.
Buna sütlü tatlı demeyen zevki yoktur.
Ya Sinan.
Bak çoğu böyle yani nasıl diyeyim?
Sinan hadi. Hadi.
10 tane kişiye sor, 10 tane arkadaşına sor. 7'si buna sütlü diye cevap verir. Niye? Bence tatlı dediğin o kadar ağır olmamalı. Yani yediğin zaman seni de bir tık rahatlatmalı yani.
Hı.
Hafif olmalı. Çoğu sütlü tatlı da var mesela. İşte tiramisu olsun, ne sütlaç olsun, kazandibi olsun.
E tabii.
Ben orada neler sayarım ki hepsi bayıldığım tatlılar. İçine süt olan iyidir.
Ya bayılırım bu arada hepsine.
Ben sana diyeyim
Ama diyorum ya yani tatlı, tatlı şerbetlidir abi.
ya.
Tamam geçin bu işe. Bu iş bir tartışma konusu değil.
Ya bir kere bak, bir kere bak. İşte çorba içtim, bir ana yemek yedim falan çok ağır bir şeyler. Ya şimdi önüne katmer geldiği zaman bir ağırlık daha. Ama oraya bir sütlaç severim.
Peki soğuk baklava?
Ki sütlü yani şey sütlü tatlı.
Ya. Onu evet, şerbetli anlıyoruz.
Sütlü tatlı yani içine süt giren bir şey benim çok zor sevmem ihtimalim. Düşünüyorum. Sevmediğim iki tatlı var ki bunun da ölümüne savaşını veririm. Birincisi aşure. Hiç sevmem.
O kıtırlı olacak o.
Hiç sevmem hiç.
Onun kayısını falan alacağım.
O üstündeki narları yiyen bir tip olur. Hep ben oydum yani. Neyse.
Ben severim aşırı.
İkincisi de kabak tatlısı. Ben ama şunu düşünüyorum.
Aa Sinan.
Belli bir yaştan sonra bir Türk kahvesi içme seviyesi açılır, sade soda açılır ya.
Doğru konuş. Evet evet.
Bence kabak tatlısı da öyle. Hani daha gelmiyor.
Sen gelmedin mi hala oraya?
Yani yaşım geldi de onu sevme yaşım daha gelmedi bence.
Tahinli olur. Üzerine de tahini koyarsın.
Ya bir de ona şey yapıyorlar. Tahini basıyorlar. Bizim Özkan Faruk falan tatlı gözükmüyor.
Ben çok severim.
Hani tahini öyle bir basıyor ki ben o kadar sevmiyorum işte.
<laughs> Ben bayılırım. Ben de aynı şekilde bu arada. Aşırı severim yani.
Ağır, o da ağır yani baktığın zaman.
Senin ama ağırlıkla alakalı hep bir derdin var.
Hafif iyidir ya.
Yani hani şerbetli sütlüden ziyade senin hep ağır hafif.
Hele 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 böyle bir pişmiş meyve olan üstüne frambuaz özellikle katıyorum.
Ya o ben bir gün sana ne tattıracaktım ya.
Yok ya yani. Neydi o ya? Ya adama diyorum ki ben şey sevmiyorum. İşte böyle pişmiş meyve işte böyle kafede şey satılıyor. Cheesecake'ler satılıyor.
Denemeye gelmişti şey.
De ne olur Sinan dene işte bayılacaksın bir şans ver vesaire. O orman meyveli cheesecake miydi?
Neydi o ya?
Ha öyle bir şey yani.
Ha ha herhalde tabii.
Adam orada bana
Böğürtlen mi ne var içinde de Sinan ya? Bir şey yok ya.
neyse.
<laughs>
Ne yaparsın? Hani işte çatalı kaşığı neyse sokarsın. Altındaki tabakadan alırsın işte o bisküvili olan. Kremadan alırsın. Üstündeki o jelden alırsın. Adam sadece jele batırdı orada orman meyvesini. Sinan tadına bak. Abi nasıl yiyeyim? Bir de bakmış mıydım? Yemiş miydim? Yememiş miydim?
Yedin yedin ama çıkardın sonra.
Yedim öldü. Yani Bilmiyorum, hiç benlik değil.
Hiç hiç dayanamıyorsun ama yani.
Mesela yani dondurmalarda da keza böğürtlen falan hiç sevmem yani.
O kıtır kıtır gelince de hoşuma gitmiyor.
Ben pişmiş meyve bak. Çiğ meyve çok okeyim. Yani çilek falan bir nebze hatta. Pişmiş çileğe de bir derdim yok ama frambuaz, böğürtlen, ahududu, karadut.
Bu arada ben de mesela hani vişneli bir şeyin o vişne sevmem. Ama sen ağzından çıkarıyorsun yani.
Ki bana dondurmada özellikle böyle ya da tatlılarda çikolatalı bir seçenek varken meyve seçmek aşırı şov geliyor bana.
Bak bir söyleyeyim, çikolata dondurma hayatta yemem. Hayatta yemem. Ama şöyle bir durum var. Double çikolata diye bir şey var ya. Bak o farklı bir mevzu. Yani.
Bir de şey soracağım sana. Bu da benim çok klasik sorularımdan bir tanesidir. Sanki böyle şey kitabım falan var 100 tane soru şunu.
<laughs>
Külahta dondurma alacaksın.
Evet.
3 tane top seçme hakkın var. Hayatın boyunca sadece o 3 top dondurmadan yiyeceksin. Seçtiğin üzerinden.
Ya var ya bak ben bu cevabım yüzünden büyük linçlenirim biliyor musun? Bir sade.
Bu pek...
Dondurma sadeden belli olur. Kalitesi de sadeden belli olur. İki, tahinli dondurma.
Ya ya abi bırak ya.
Bak, bak.
Gerçekten.
Üçüncüsü yani çok tartışma konusu benim de aklımda. Tam emin değilim. Ali Usta'da yıllar evvel şey yedim. İncirli dondurma yedim. Oğlum inanılmaz bir şey yani.
İncirli ceviz iyi. Bak gerçekten iyi. İncir ceviz iyidir.
O belki de bak hani yediğim en lezzetli şey olabilir yani dondurma olarak. Antep fıstıklı dondurma çok severim.
Yani şimdi 3 tane seçeceksin. Bak sadeye çok okeyim. Ki bence çoğu insanın cevabı da cevaplarından biri de sadedir. Ama tahin ya 1000 kişiye sor, bin birinci bile tahin demez ya.
Oğlum bak <laughs> demez demez.
Yani gerçekten tahin
Ama gerçek ağzının tadını bilenler tahin dondurmayı çok sever abi.
ya geç abi geç ya. Bir kez yesem ikinci vermem ya.
Ya üçe de incir diyebilirim. Yani hayat boyu diyorsun şu an.
Bir de şimdi tamam sade yani şu mu sade tahin incir mi?
Mesela ben evet abi. Gerçekten böyle bir cevabım var.